Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videoda Call of Duty Mobile ile ilgili en güncel bilgileri, en yeni haberleri sizlere ulaştırmaya çalışacağım. Bu yüzden takipte kalmayı, kanalımıza abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Call of Duty Mobile ile ilgili çok fazla böyle sızıntılar olmuyor. Yani üç beş parça bir sızıntı oluyor. Bizler de bunları derleyip toplayıp sizlere anlatacağız ama tabii ki en yeni sezon çıktığında veya en yeni güncelleme çıktığında aslında bütün özellikleri sürpriz olarak o güncellemelerde veya sezonlarda görebiliyoruz. O yüzden ben de sizlere derleyip topladığım, bulabildiğim yenilikleri anlatmaya çalışacağım. Ama öncesinde neyi anlatacağım? Öncesinde sizlere arkadaşlar yepyeni bir efsanevi sınıf olan Mythic sınıfı, yeni silah sınıfı geliyor arkadaşlar. Aslında tabii ki Legendary, yani efsanevi olarak adlandırılan sınıfların en üstü olabilecek bu silah sınıfında da neler bizi karşılıyor onu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle Fennec isimli bir silahımız var arkadaşlar. Yani bu Fennec isimli silahımız çok yükseltilmiş bir şekilde karşımıza çıkacak. Özellikle Mythic sınıfı silahlar çok fazla özelleştirme alacağı için diğer silah sınıflarından bir ayrılmış olacak arkadaşlar. Bunu da anlatayım. Yani ne demektir bu? Biliyorsunuz daha önceki nadir sınıflar veya işte efsanevi sınıfların dışında Mythic sınıfında silahlarınıza çok daha fazla özelleştirme yapabileceksiniz. Zaten bununla ilgili videoyu şu anda ekranlarımızda döndürüyor olabilirim. Görebiliyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yani o videodan da neler olduğunu anlamaya çalışacaksınız. Tabii ki bu Fennec sınıfı en yeni sezon gelmeden önce, yani sezon on iki gelmeden önce tam altı Kasım tarihinde bizlere ulaşmış olacak. altı Kasım'da biz de bu silahın, bu silah sınıfının nasıl bir şey olduğunu göreceğiz. Bununla ilgili videoyu da çekip sizlere anlatmaya çalışacağım. Her neyse arkadaşlar, şimdi en yeni sezona geçiyoruz. En yeni sezonda çok fazla bilgi sızıntısı yok demiştim sizlere ama yeni haritalar var. Yeni haritalar geliyor. Call of Duty Mobile'e yepyeni haritalar geliyor. Bu haritalar ne olduğuna isterseniz sırayla bakalım. Tabii ki arkadaşlar Call of Duty Modern Warfare oynayanlar bilirler. P C versiyonunu veya işte PlayStation dört versiyonunu veya Xbox versiyonunu oynayanlar bileceklerdir. Orada bir Hackney Yard isimli bir harita vardı. Bu harita Call of Duty Mobile'a gelecek. Tabii ki Hackney Yard isimli bu harita Call of Duty Mobile'a geldiğinde hem gündüz modu hem de gece modu olmak üzere ayrı ayrı gelecek arkadaşlar. Ve aynı zamanda ekranlarınızda da bu haritayı karşılaştırmalı bir şekilde gösteriyorum ki daha iyi anlayın diye. Call of Duty Mobile'a gelecek bu harita Hackney Yard ve diğer haritamız arkadaşlar Summit. Summit haritası zaten Call of Duty Mobile'de vardı. Gündüz modu olarak vardı. Şimdi buna bir de gece modu gelecek arkadaşlar. Bunun da görselini, ekran görüntüsünü ekranlarınızda görüyor olmanız lazım. Ve son olarak da Crash haritası yenileniyor. Yani yenileniyordan kasım ona da gece modu geliyor arkadaşlar. Crash haritasına da bir gece modu geliyor. Evet arkadaşlar, yani bu üç harita şimdilik sızıntılar arasında, bilgilerimiz arasında bu üç harita var ama Hackney Yard haritası ile ilgili bir de minimap'ten kroki, kroki çizimi, taslak çizimi arkadaşlar. Onun da görseli Paylaşıldı, sızdırıldı. Ben de sizlere buradan ekranlarınıza ulaştırıyorum. Böyle bir güncelleme arkadaşlar. Tabii ki güncelleme geldiğinde, hatta sezon geldiğinde en yeni özellikleri, en güncel bilgileri o zaman öğreneceğiz dedim ya, Call of Duty Mobile sürpriz yapmayı seviyor. Sürprizlerle dolu olduğunu biliyorduk ve sezon geldiğinde acaba bizi ne gibi sürprizler karşılayacak, onu da sizlere buradan tabii ki güncelleme geldiğinde aktarmış olacağız arkadaşlar. Efsanevi silahın, mythic silahının yükseltilebilir olduğunu söylemiştik. Çok güzel bir silah olacak. Özellikle o silahı hemen satın alıp, yani silah demeyeyim de silah sınıfını satın alıp sizlere yeni bir video çekip nasıl bir silah olduğunu göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım bu anlattığım bilgiler şimdilik sizi arkadaşlar doyurmuştur. Sezon on iki geldiğinde zaten daha fazla bilgi vereceğiz. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir ve sizi bazı video görüntüleriyle baş başa bırakacağım. Nedir bu arkadaşlar? Özellikle Hackney Yard, Hackney Yard veya işte Summit veya Crash haritalarının gece modundan bir oynanış videosu göstereceğim. Bu oynanış videosu arkadaşlar Call of Duty Modern Warfare'ın P C sürümünden alınmıştır. Onu da şimdiden söyleyeyim, yani Call of Duty Mobile'a geldiği zaman zaten videolarını çekip sizlere ayrıca video oluşturmayı da düşünüyorum. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Abone olun. Abone olun. Bu çok önemli.
Still firing, still firing. Zero six, Jaguar four one, you've got enemies inbound from the east, over. Reloading, stand by. Echo three one, Viper one one on approach, ready.
Team deathmatch. You are clear to Engage all threats. We've got control. You've lost the lead. We've got control.
Roger, seven one, start.
Lost the lead.
I'm taking fire!
Personal radar drone standing by.
Enemy at the warehouse.
You're in control.
Target down! Request recon flyover!
U A V ready for deployment.
This is Falcon three oh. Good copy. U A V beginning flyover.
Cluster strike is go for launch.
Target marked! Send it!
This is Builder two zero, good copy. Cluster strike away.
Enemy cluster strike incoming.
Is out of fuel. Returning to resupply.
Enemy U A V overhead. Our enemy has the lead. Enemy cluster strike incoming. Take cover.
Enemy cluster strike incoming. Take cover. We've taken control. Personal radar drone standing by.
Ready for tasking.
We've taken the lead. Ground, fight harder.
Stand by for danger close.
We're halfway there. Keep fighting.
Enemy at the center.
Enemy U A V overhead. Personal radar drone standing by.